Dünyada yirmi sekiz Haziran dört Temmuz Emekliler Haftası. Ülkemizde ise otuz Haziran Emekliler Günü olarak kutlanıyor. Fakat içinde bulunduğumuz somut, ekonomik ve politik koşullar göz önüne alındığında Türkiye'deki emekliler ne Emekliler Haftası ne de Emekliler Günü kutlanılabiliyor. Türkiye'deki emekliler yıllar boyunca üretimin esas unsuru olan alın teri dökmüşken bugün açlık sınırının altındaki gelirle yaşam mücadelesi veriyor. Hal böyleyken Emekliler Haftası kutlama değil, mücadeleyle şiar belirleniyor. Emekliler içinden geçtiğimiz ekonomik ve politik kriz döneminde istikrar, istikrar söyleminin yalnızca yoksullaşmada, istikrarda gö- görülebilir bir dönemde açlık sınırındaki bütün artışlar ve alım gücündeki ciddi düşüşler karşısında hem bayramı hem de Emekliler Haftası'nı insan onuruna yakışır bir emeklilik yaşamından olabildiğinde uzaklaşıyor. Bu düzen bayram, Emekliler Haftası, yılbaşı ya da maaş günü dinlemiyor. Bu düzen soframızda dilim dilim ekmek eksiltmeye, torunlarımızın bayram harçlıklarından kırparak köprülere, buzdolabımızdan çalarak duble duble yollara, hastane masraflarımızı katlayarak ranta, talana ve yağmaya yatırıyor. Bu düzen emeklilerin gününde bayramından, yaşamından çalarak hayatta kalıyor. Ancak emekliler ne bayramda ne de yaşamlarından çalanların karşısında sinip susmuyor. DİSK Emekli Sen milyonlarca emeklinin sesi olmayı, Emekliler Haftası'nda da bayramların da emeklilerin hak ettiği biçimde kutlanması için mücadele etmeyi sürdürüyor ve sürdürecektir. Yaşanılabilir bir ülke için nitelikli kamusal hizmete erişebilmek için torunlarımıza eşit, demokratik, adil bir dünya bırakabilmek için örgütlenmeye, hak ve taleplerimizi bir ağızdan yüksek sesle haykırmaya devam ediyor. Yorgun demokratların değil, demokrasi ve sınıf mücadelesinden emekli olmayanların sendikası DİSK Emekli Sen, iktidarların yanlış, yanlış politikaları, ekonomik krizler <clears throat> ve haklı kobay olarak gösteren siyasiler karşısında emeğin dokuduğu her ilmeğin karşılığını talep etmeyi sürdürüyor. Emekliler Haftası'nda insanca bir yaşam talep eden tüm emeklere sözümüzü bir kez daha hatırlatıyoruz. Bu alemin bizim olduğu günlerde emeklilerin haftası şenliğe çevirecek, o güne kadar mücadeleden vazgeçmeyecek. Hiçbir zaman demokrasi ve sınıf mücadelesinden emekli olmayacağız.
Biz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.